Evet, zenginlikten sonra fakirlik kötüdür ama ve ekseru min zalike, bundan daha ağırı, daha büyüğü, veya ekbahu min zalik, veya şöyle ifade etti. Nasıl? Bundan daha kötüsü, çirkini nedir? El-dalaletu ba'del huda. Hidayeti bulduktan sonra dalalete düşmek. Hidayetten sonra dalalet. Bir insan hiç dalaletten çıkmamışsa o da kötü ama dalaletten çıkmış, hidayeti bulmuş, sonra tekrar dalalete düşmek. Onun için zamanımız bu tehlikelerle doludur. Şu duayı hiç unutmayalım. Kur'an-ı Kerim'de bu ayet kelime Ali İmran suresinin 1. sayfasının sonunda. Estağfirullah. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ya Rab, bizleri hidayet ettikten sonra kalplerimizi kaydırma. Kalp kaydı mı kalıp da kayar. Bir insanın kalbi dinden soğudu mu bedeni de soğur. Başlar o, yani bedenen ibadetlerden uzaklaşmak kalben soğumaktandır yani. O başka türlü olmaz. Bakarsınız ki İslam örtüsüne bürünmüş birisi sonra soyunmuş, çıkmış. İslam'ın efendim emirlerini yapan insan yapmaz hale gelmiş. Yani Allah korusun, Allah'a sığınırız. Efendim İslam ilimlerini almış insan şimdi inanmadığını söylüyor. Yani inanmıyor, yani Allah da demiyor, Tanrı diyor. Tanrı'ya inanıyorum ama peygamber hususunda şüphelerim var diyor. Böyle. Demek ki Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ya Rab, bizi hidayet ettikten sonra kalplerimizi kaydırma. Ve heblena min ledunke rahme, ve katından bize rahmet hibet, bize rahmet eyle, acı bize ya Rabbi. Bizi dinin üzere tut ya Rabbi. İnneke entel vehhab. Bunu çok okuyalım. Hele bu zamanda nasıl ki buz ortamında kaymak tehlike ve kaymak çok olur. Şimdi de Müslümanlar yani İslam'dan kaymak efendim tehlikesi çok yaygın bir tehlike olmuş. Bir insan yoldan kaysa da uçurumdan aşağı Allah korusun düşse mümin ise şehit olur. Ama İslam yolundan kayan şehit olmuyor ki. Onun için çok dikkat etmek lazım.